Kaldırma düğümü. İki delikli demir bilye veya somun bulun, ipi bunlara bağlayın ve şişenin dibine bırakın. Demir bilyeler paralel çekildiğinde ve şişe ağzını kapattığında şişe kaldırılabilir. iki. Bu düğüm bağlama yöntemini öğrendiğimden beri her türlü şişe veya kavanozu kolayca kaldırabiliyorum. Dışarı çıkarken çok kullanışlı. üç. Sebze bağlama düğümü. dört. Kolye düğümü. beş. Tahıl torbalarını mühürlerken bu sihirli düğümü kullanıyoruz. Çok basit. Çözmeniz gerektiğinde ipi bir saniye çekin ve açılacak. altı. Şarap şişesi düğümü. yedi. Aşırma düğümü. Maç düğümü olarak da kullanılabilir. sekiz. Bunun sebze bahçe ağlarını sabitlemede kullanılan eski düğüm olduğu söylenir. Sebze ağı altında gevşek durumda. Antik insanlar ağın altına bir bambu çubuk yerleştirir. Ardından üç kez döndürürlerdi. Bambu çubuk ortadan ikiye katlanır ve toprağa yerleştirilirdi. Bu ağı yerinde sabitlerdi. dokuz. Bir ip ile bir döngü yapın. Yukarı doğru döndürün. Bu iki döngü oluşturur. Her iki döngüyü de dışa doğru çevirin. Çevirdikten sonra iki döngüyü bir araya getirin. Orta ipi çift döngülerin altından geçirerek çekin. Orta döngünün boyutunu ayarlayın. Şişe ağı üzerine yerleştirin. Bu şişe düğümünü tamamlar. Henüz öğrenmediyseniz takip etmeyi ve daha sonra kaydetmeyi unutmayın.